Kutlama mı yaptı?
Evet, kutlama yaptım. Hakkımdı, doğal hakkımdı.
İyi, afiyet olsun.
Sen de yap kutlamayı. Asıl kutlamayı senin yapman lazım ama sen erken kutlama yaptın. Kutlama yapmasından niye rahatsız oluyorsun ya?
Niye rahatsız olayım Esra Hanım?
E oluyorsun. Hayatım şeker dağıtacağım, tatlı dağıtacağım diyor. Mutluyum diyor boşandığım için diyor.
Boşanmasaydı mı daha iyiydi? Böyle devam mı etseydi?
Tabii ki hayır avukat hanım. Evden çıktığım gün atmış davayı.
Ben açarım hanım.
Heh, evden çıktığı gün.
Ben seni tatile göndermedim. Bak ne yapacaktım hanım?
Ben dava açmasını bilmiyor muydum?
Yapsaydın o zaman. Bak biliyorsun, bak şimdi söylüyorsun karşımda.
Demek ki yerleşmem gerekiyordu.
Ne?
Hanım önce boşandı. Ya beni kandırıyorsun.
Yerleşmiş.
Beni 10 yıl kandırmışsın hanım.
Yerleşip tabii bir.
10 yıl. Ya en kral aktör oynayamaz bu oyunu. En kral aktör.
Ağzına gelen lafı da söyle, söyle, söyle.
Oynayamaz. Bende eksik ne vardı ne? Söyle.
Sen de bulamadın sevgi bulmuş olabilir miyim?
İsmail buraya gelmeseydi planın neydi? Ne zaman gelip bu işi bitirmeyi düşünüyordun?
Aa, güzel soru. Ya İsmail gelmeseydi.
Durduğum yerden açardım, avukat mı yok başka yerde?